Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün pazartesi. Öncelikle herkese hayırlı haftalar diliyorum arkadaşlar. Gelen etkinlikler, gelen oyuncular ve paketler var. Hep beraber bunlara bakacağız. Öncelikle şimdi bir etkinliklere bakalım. Maç kısmına tıkladık, tamam mı? Şöyle etkinlik var yapay zekaya karşı arkadaşlar. Round bir etkinliği, buradan beş tane top açma hakkı veriyor size. Bayern Münih paketi oyuncularından beş tane top açma hakkı veriyor. Onu da nereden verdiğini göstereceğim. Diğer etkinliklerde online'da arkadaşlar burada e-futbol parası İngiltere Ligi etkinliği var. Şöyle geri çıktığımızda arkadaşlar sözleşme kısmına gelelim hemen. Sözleşmeye tıkladığımızda özel oyuncu listesi diyelim. beş tane Bayern Münih paketi için top açma hakkı veriyor diyordum. Hemen göstereyim arkadaşlar. Şurada evet beş tane Bayern Münih paketi top açma hakkı burada arkadaşlar. O etkinliği yapınca buradan veriyor. Bir de futbol puanı veriyor. Bilginiz olsun. Ondan sonra hangi oyuncular geldi hemen hızlıca onlara bakalım arkadaşlar. Bayern Münih Epic paketi, güçlendirilmiş Epic paketi geldi arkadaşlar. Efsane oyuncular. Kimmich, Musiala, Davies geldi. Bir de göze çarpan olarak Upamecano, Neuer, De Ligt, Harry Kane, Laimer, Gnabry, Mathys Tel ve Choupo-Moting geldi. Bunların full seviyelerine de bakacağız arkadaşlar. Söylemem gereken çok şey var. Ondan sonra İngiltere Ligi orta saha oyuncuları var arkadaşlar. Bunlar kimlerdir? Lampard, Ljungberg, Kagawa geldi. Ondan sonra göze çarpan olarak Ödegaard, Nkunku, Olise, Jones, Adams, ondan sonra Gibbs White, Lo Celso, Lo Celso, Jack Profs, şey Jack Ward Prowse geldi arkadaşlar. Bu saydıklarım göze çarpan. Lampard, Ljungberg ve Kagawa da güçlendirilmiş Epic arkadaşlar. Şimdi söylemem gereken birkaç şey var. Öncelikle bir oyun oyunun oyuncularımızı fulllediğimiz uygulamaya bir geçelim arkadaşlar. E F U uygulamasına. Oyuncuların full seviyesine bakalım bazılarının ve Bayern Münih oyuncuların bazılarının full seviyesine bakalım. Evet arkadaşlar, uygulamaya geçtik. Öncelikle hemen şeye bakalım. Şöyle bir güçlendirilmiş epiklere bakalım. Lampard'a bakalım önce. Tamam mı? Lampard dedik. Güçlendirilmiş Lampard bu değil. Bir saniye. Evet, şu en üst seviye deyip kadroya koyduğumuzda yüz gözüküyor arkadaşlar. Nasıl lan yüz? Sıfırla en üst seviye diyelim. Güçlendiriciyi de kullandığımızda yüz diyor arkadaşlar. yüz seviye gözüküyor Lampard. Özellikleri çok iyi değil. Şut gücü zaten Lampard'ın normal. Pas değerleri de güzel. Ee, bitiriciliği falan iyi yani. Çok da kötü değil aslında. Güzel yani Lampard'ın özellikleri bunlar arkadaşlar. Otomatik olduğu gibi fullleyebilirsiniz.
Hani defansif farkındalık veyahut da ofansif farkındalığı vermeniz gerekecek. Yani şöyle paslardan bir tık alıp e, altıya kadar düşürüp hızlı ve hızlanmaya verebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hızlanmaya da verirsiniz biraz. Tamam, böylelikle birazcık daha seviyesini yükseltmiş olursunuz. Pastan alıp hızlanmayı verirseniz. Geri çıkalım. Ljungberg'e bakalım arkadaşlar. Evet, Ljungberg diyelim. Bir dakika, reklam girdi. Evet, Ljungberg'e baktığımızda arkadaşlar şu kartı en üst seviye yapıp takıma koyduğumuzda yüz oluyor arkadaşlar. Hızı iyi, hızlanması da iyi. Buradan herhangi bir değişiklik yapılması gerekir mi? Yok. Ljungberg'den herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Yüksekten pası falan daha iyi olabilirdi tabii. Yerine orta var mı? Yerine orta yok. Yerine orta özelliği eksik. Yani top açılımı yapmam ben şahsen. Çünkü kötü getirmişler. Çok istediğim gibi getirmemişler. Aynı şekilde Lampard da istediğim gibi gelmemiş. Kagawa'ya bakalım arkadaşlar. Yani Kagawa'nın bu kartı gelmişti. En üst seviye yaptığımızda ofansif orta saha Kagawa'da yüz oluyor arkadaşlar kadroda. Top sürmesi çok iyi. Şey, top sürme, top kontrolleri falan çok iyi. Ofansif farkındalığı çok düşük kalmış. yetmiş dokuz ne? Çok kötü getirmişler. Eğer uygulama bozuk değilse arkadaşlar oyuncuların özellikleri çok kötü. Ciddi bir şekilde söyleyeyim. Bazı özellikleri çok iyi ama dengesizlik var. Çünkü ofansif farkındalık çok düşük kalmış. Yani imkansız bir şey. Ofansif orta saha oyuncusu bir de. Ofansif farkındalığı yetmiş dokuzda kalmış. Hiç iyi değil yani. Buradan neyden alacağız? Top sürmeden mecbur bir tık alacağız. Ofansif farkındalığa vereceğiz. seksen bir yapacağız. Yani alçaktan pas, yüksekten pastan da bir tık, bir tık alıp gene ofansif farkındalığa verebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun yani. Bitiricilik, duran top. Evet. Şöyle fullleyebilirsiniz. Gene doksan dokuz olur. Düşüyor S seviyesi. Bilmiyorum. Yani çok enteresan. Kötü gelmiş. Ben şahsen buradan top açılımı yapmam. Ondan sonra şuradan Ödegaard'ın şeyine bakalım arkadaşlar. Kartına bakalım. En üst seviye yaptığımızda Ödegaard yüz oluyor. Mesela Ödegaard çok iyi bir kart olarak gelmiş. Seviyesi, seviyesi de yüz yani. Otomatik fullleyebilirsiniz Ödegaard'ı çıkartırsanız. Geri yapalım arkadaşlar. Başka kim var? Nkunku'ya bakalım. En üst seviye yapıp kadroya koyduğumuzda Nkunku doksan dokuz oluyor. Nkunku'nun özellikleri de çok iyi. Mesela Nkunku'nun ofansif farkındalığı seksen üç yani direkt gördüğünüz gibi. Kagawa gibi düşük değil yani. Ondan sonra Nkunku'ya da baktık.
Başka bakmamız gereken Gibbs White'a bakalım son olarak. En üst seviyeye attığımızda normal ofansif orta saha oyuncusu. Bunun da ofansif farkındalığı düşük. Bunun da paslardan alıp ofansif farkındalığa verebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi en önemli kısma gelelim. Şimdi Bayern Münih paketine geleceğiz arkadaşlar. Şurada. Bayern Münih oyuncuları. Şimdi en üst seviye yaptığımızda Manuel Neuer doksan şey yüz oluyor arkadaşlar. Neuer'e lafım yok ama şimdi buradan gelelim, mesela kim var? Upamecano nerede? Bak şimdi Upamecano'nun en üst seviyeye bak, en üst seviyesine bakalım, tamam mı? doksan sekiz. Şimdi bu Upamecano'yu Bayern Münih paketindeki Upamecano ile karşılaştıracağım. Bayern Münih paketindeki Upamecano Tebu. En üst seviye yaptığımızda arkadaşlar karşılaştır diyelim. Bana arasındaki bir farkı söyler misiniz? Yani ne kadar gözle görülür bir fark var mı? Ben şahsen gözle görülür bir fark görmüyorum. E-futbol parası harcam, harcarsak eğer. Şimdi şöyle şeye bakalım arkadaşlar. Ee, e, Davis'e bakalım, Davis. Hatta Davis'in şeyine bakacağız arkadaşlar. Ee, Epic pakete bakacağız. Bugün gelmiş olan Epic e-futbol parasıyla açtığımız pakete bakacağız. Efsane paketine. Ve bunu Bayern Münih paketindeki Davis'e karşılaştıracağız. Yanlış yazdım, bir dakika. Davis. Evet, bu. Reklam girdi, özür dilerim. Evet, nerede o Davis? Bayern Münih paketindeki Davis burada. En üst seviye edip karşılaştıralım arkadaşlar. Bunun güçlendiricisi var. Onun güçlendiricisini kullanalım. Tamam. Arasında ne gibi fark var? Mesela yüksekten pası da daha iyiymiş. Ondan sonra yüksekten pası ve alçaktan pası iyiymiş. Pas özellikleri. Ama şimdi hız hızlanma konusuna gelince bu Davis de doksan dokuz yani. Ben şahsen top açılımı yapmayı değecek kadar görmüyorum. Kimmich'e bakalım arkadaşlar. Joshua Kimmich'e bakalım. Bu muydu? Evet, bu en üst seviye yaptığımızda yüz iki oluyor. Bu Kimmich'i diğer Bayern Münih paketindeki Kimmich ile karşı, kır, kıyaslayalım arkadaşlar. Dur, şurada yazıyor zaten. Neredeydi o Kimmich?
Evet, burada. En üst seviye yaptığımızda karşılaştıralım. Bunda da gözle görülür bir fark yok ki. Hani güçlendiricisini kullanalım. Çok bir fark yok yani arkadaşlar. Defansif katılımları bir fark var. Agresiflik hani Bayern Münih paketindeki Kimmich daha iyi. Yani anlaşıldı, bu hafta Bayern Münih'in haftası, anladım ama şimdi arkadaşlar eğer bin beş yüz e-futbol parası verip Bayern Münih paketini komple alırsanız diğer Epic paketlere hiçbir şekilde para harcamanıza gerek kalmaz. Ben şahsen para tuzağı olduğunu düşünüyorum. Tıpkı Barcelona oyuncularını gibi bu Bayern Münih oyuncularının da para tuzağı olduğunu düşünüyorum. Yakında Milan oyuncuları da gelir. Inter oyuncuları da gelir. Öyle düşünüyorum. Ee, şimdi kime bakalım? De Ligt'e bakalım arkadaşlar. Şöyle geri yapalım. Tamam mı? Şimdi burada De Ligt var değil mi? Nerede? Şimdi burada De Ligt var. En üst seviye yapalım. doksan dokuz oluyor bu David. Tamam mı arkadaşlar? Karşılaştıralım. Hediye verilen De Ligt'le karşılaştır-, karşılaştıracağız. Nerede? De burada. Şimdi bu David De Ligt'i Epic paketindeki De Ligt'i bedava verilen Cadılar Bayramı'ndaki De Ligt'le karşılaştıralım arkadaşlar. Bana arada bir fark söyler misin? Defansif özellikleri bedava verilen De Ligt'in defansif özellikleri bin kat daha iyi arkadaşlar. Yani dediğim gibi bence para tuzağı olduğunu artık farkına varın bunun. Top açılımı yapmayın. Para tuzağı almayan oyuncularda zaten ben kendim top açılımı da yapıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Başka karşılaştırmam gereken bir şey var mı? Şöyle bir bakalım. Yani Upamecano'ya baktık, De Ligt'e baktık. Laimer'e bakalım. Son olarak Laimer'ı karşılaştıralım. Bedava verilen Laimer'le karşılaştıralım arkadaşlar. Şöyle yazamadım ki. Laimer evet burada. Evet, bedava verilen Laimer burada. En üst seviye yapıp karşılaştıralım. Yani bana bir fark söyler misiniz? Alçaktan pas, yüksekten pası sadece iki fark var. Yani diğer özellikleri neredeyse hemen hemen aynı arkadaşlar. Yani dediğim gibi bence top açılımı yapmaya değmez. Siz de arkadaşlar e, top açılımı yapmayın bence. Ben değmeyeceğini düşünüyorum. Epiklerden de değmeyeceğini düşünüyorum ama gene siz bilirsiniz. Ama buna rağmen top açılımı yaparsanız kimleri çıkarttığınızı yorumlarda belirtin ve sizce de para harcar mı, harcamaya değer mi, değmez mi? Siz de yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu burada noktalandırıyorum. Lütfen like atıp abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.